Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız.
Kutuları ben dükkanda alamıyorum. Kutuları kendi alamıyorum.
Bugün sizlerle Rainbow Friends oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen göze geçelim. Ben gözle oynayacağım.
Yaptım.
Aa, mavi arkamda. Mavi. Mavi burada. Aa, mavi beni gördü. Ejin, yakalandım. Yakaladı beni. Ya abi daha şimdiden mi ya?
Şu an benim peşimden geliyor. Biraz koşturalım onu.
Beni yakaladı. Ya abi daha en baştan nasıl yakalayabiliyor ya? Ejin, ben çıkıp bir daha gireyim mi?
Gir gir. Ben şimdi çıkıyorum, bekle.
Arkadaşlar ben çıkıp bir daha gireyim.
Bir kişi daha öldü.
Arkadaşlar tekrar tekrar geldik.
Bir dakika, ben ilk önce bir şuradan şey almak istiyorum. Neden olmuyor?
Ejin neredesin? Aa, daireye girmedin mi sen?
Gir gir.
Girdim.
Abdül sen neredesin? Benden gitmeye emin misin?
Evet. Dur ben çıkıp bir daha gideyim. Sen şeyden çık hemen, daireden.
Çıktım çıktım. Ben nedense bana şey istiyor.
Neredesin sen?
Sen dükkandan aldın onu değil mi? Ama 906.
Ha, gel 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 gel.
Gir gir.
Ejin dükkan mı? Dükkan. Bak dükkan.
Girdin mi?
Girdim. Girdim. İyi ki girdim. Bir sağ gezisine çıkmak. Arkadaşlar hiçbir sağ gezisine çıkarken bu kadar zorlanmamıştık. Oyunumuz başlıyor. Diğer oyuncular bekleniyor. Hemen şunları kapatalım. Bunu da kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar diğer oyuncular bekleniyor şu anda.
Selam, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Yanımda Ejin var. Oyun başlıyor.
Alkış.
Şimdi ben yakalanmıyorum. Bak. Ejin Yav Gidih. Yav Gidih adında biri. Yav Gidih miydi? Onun gibi bir şey işte. İsmi. O yakalanıyor. Tuhaf dünya. Arkadaşlar bir dakika, ben videoyu durduruyorum. Bak dediğim oyuncu gitti Ejin. Evet arkadaşlar, şimdi hemen eğilelim. Welcome. Hoş geldin. Yardımıma ihtiyacın var mı? Var. Yardımıma ihtiyaç...
Yardıma ihtiyacım var. Olsun bakalım. Bloklarım düştü. Nereden senin blokların oluyormuş acaba da? Evet Ejin neredesin?
Arkadaşlar şuraya geliyoruz. Aa, hiç kimse şu blue'yu aldı birisi. Şu anda kutuya giriyorum. Çünkü her an gelebilir. Ve ben hala dükkandan onu alamıyorum.
Arkadaşlar şu an. Ejin bak dükkana gireceksin. Giremiyor mu dükkan?
Girilmiyor.
Sen envantere mi dükkana mı giriyorsun?
Dükkan dükkan.
Tamam. Nasıl olmuyor anlamadım hala da neyse.
Biri öldü.
Julie bulundu. Evet arkadaşlar bloklar görünmüyor zaten her zamanki gibi. Bir tane kalınca bulunuyor. Ejin bence buradan gidelim.
Tamam.
Belki burada vardır bir tane blok.
10 tane olmuş. O zaman buluruz ya. Alınmış. Çık. Abdül kutunun içinde kal bak.
Arkadaşlar bu arada şu anda yanımda bir timsah yeşil var. Ejin niye hiç...
Biri öldü. Ezel aldı bu arada.
Şimdi.
Gidiyor. Aldı bloğu gitti.
Belki başka bir tane daha vardır burada. Ejin burada bir kapı var. Aa kapı değilmiş bu.